Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Party'nin son bölümünü çekeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bayağıdır bir video çekememiştim. Çünkü okul vardı, oho ödev vardı. O yüzden video çekememiştim. Hem bayağıdır tabletimin şarjını takmamıştım. Ama şimdi bir hafta okullar tatil oldu. Zaten bugün cuma. Yani cuma günü video çekiyorum ben şu an. Şu an cuma günü. Evet. Murder Party'ye başlıyoruz. İnşallah murder olurum ama. Heh, başladık. Heh. Oh balık. Tup tup tup. Anam neler geldi. Allah. Alalım bakalım. Aldık. Daha herkes oyunda. Oo. Ana birileri burada. Merhaba abi, nasılsın? Alo vala vala, alo vala. Anam buna yabancı olmuş ya. Neyse. Burada oynayalım bakalım. Bastık. Allah. Yes. Başlıyoruz işte. Bakalım. Abi sen nasıl bir balıksın? Abi Robux'umla aldım be. İyi tamam, hayırlı olsun Max Ken. Sağ ol kardeşim. Hey sen yabancı mıydın? What? Efendim? Hey. Aa. Hadi ne oldu ya? Of ya. Tamam. Alalım bakalım. Hoppa. Erik dalı gevrekti. Oh. İşte amanını köfte olduk. Amanını köfte. Köfte. Canımız kara. Köfte. Amanını köfte. Oh. Oh. Kimse yok burada. Birisi mu dedi? Sen mi dedin?
Hay Allah. Birilerini arayayım lan bakalım. Alo. Alo. Efendim. Alo, ben sizi nereden arıyorum? Beko yerinden arıyorsunuz. Ha, benim bir tane çamaşır makinem bozulmuştu. Tamam. Geliyorum. Yok yok ya da şimdi gelme. Allah'ım, ben Beko yerini aradım ya. Beko'yu aradım. Arap abi ne yapıyorsun? Alo alo kola. Ne diyor bu ya, anlamıyorum. Oo. Baksana. 800 Robux. Murder olanlar kazandı. Yes, başlıyoruz. Anam. Anam. Anam o neydi be? He, Hank'miş ismi. Hank abi ne yapıyorsun? Türk müsün? Evet. Beni nereden tanımadın? Aa, sen bakkal amca değil misin? Bakkal amca ne yapıyorsun? Ay, ay, ay bakkal amca. Bakalım neresi seçiliyor. Öf, hacker'ım ya. Oo, noob adam da gelmiş. Oh oh. Aman ne köfte, köfte, canımız sigara, köfte. Bak yine Arap abi geldi. Oh, aman ne köfte olduk. Evet. Oo, balıkçık. Ben de balık oldum zaten. Abi kim dedi onu ya? Ana. Ana. Düzenbaz burada. Tam da bir düzenbaz zaten. Hı. Bakalım inşallah kimler gelir. Ben havada mı kaldın sen? Anam arkadaşlar. Kız havada kaldı. Heyo. Heyo. Ne yapıyorsun? Niye havada kaldın? Abi bu niye havada kaldı? Bilmiyorum bakkal amca. Bakkal amca yine mi sen geldin? Lan ben bakkal amca değilim. He tamam ama sana benzetmişim.
Ana bakkal. Tamam bu sefer sana bakkal amca demeyeceğim. Tamam artık deme. Evet, ne yapsak? Ana bu havada kalan kız değil mi? Heyo. Bak buradaki bazı kişiler Arap. Heh, şurayı seçelim. Oo, penguen gitar yapıyor. Ana. Ana. FNAF yeri. Uy. Hadi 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 hadi. Of be. Bir murder olamadım ya. Evet olduk. Köfte. Ana yine o düzenbaz değil miydi oradaki? Oo, Allah. Oh. Tam da amanını köfte olduk. Bizi köfte yaptı. Ana ya düzenbaz, artık gider misin buradan düzenbazcık? O Arap abiyle gidiyor. Allah. Murder. Öf, okuyamadım be. Ana bakkal amca yenmiş. Ay ona bakkal amca demeyecektim. Allah orayı mı seçtim ben? Hop. Ana ya Arap abi yanımdan gider misin? Halukala hadi buka. He, ne yapacağız biz? Masumuz. Ne yapacağız biz? Hadi böyle balkonu izleyelim. Hadi bizi öldürsün birisi. Bak o düzenbaz yine orada. Düzenbaz abi merhaba. Oy. Erik dalı ge oh. Bakalım ne zaman bitecek. Ey ay ay ay. Allah. Hup. Bak düzenbaz yine o.
Allah. Heh. Ana. Evet. Oy. Arap abinin olduğu yeri seçtim. Anam. Bakkal amca senin yüzünden oldu. Lan ben bakkal amca değilim. Oh. Sonunda be. Heh, şunu öldürelim diyecektim ama canım değil. Ha, onu da öldürdüm. Oh. Murder öldürüyormuş. Oy. Ne oldu be? Allah ne oldu? Oy. Allah. Başımı döndürdünüz be. Senin ismin neydi abi? Hank. Hank abi ne yapıyorsun? İyiyim. İyiyim demene bile gerek yok. Ben zaten oyundayım ya. Tamam abi ben biraz daha. Evet, ne yapalım? Ana. Ana bir de sen. Ana buraya. Ay. Oy oy oy. Dın tınının.
Bu arada arkadaşlar size gizlice söyleyeyim. Bunu şuradaki bakkal amca duymasın. O aslında bir bakkal amca. Ya ben bakkal amca değilim. Anam sinirlendi. Anam. Anam. Allah. Bakkal amca. Vay, ay yardımcısı varmış. İmdat. Aa! Dedektif. Her neyse. Ana, düzenbaz ne yapıyorsun? Oy. Bakkal amca. La. Ya ben bakkal amca değilim. Oh. Al sana. Bakkal amca beni öldürdü. Vay. Şimdi sen görürsün sonra. Ana dünyayı gösteriyor. Hey yo. Hey you. Bakın şu Allah. Oh. Herkes niye dondu arkadaşlar? Arkadaşlar yoksa ben size bir şey mi yaptım? Oo, bakkal amca da buradaymış. Neyse ben ona bakkal amca demeyeyim. Aa. Hank abi. Efendim. Ne yapıyorsun? İyiyim. Sen bakkal amca mısın? Hayır. Evet öylesin. Hayır. Gel buraya. Sinirlendim sana be. Sinirlendim sana. Oh, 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 tamam vurma. Tamam sen Hank'sin.
Vurmuyorum sana.
Hank, seninle birlikte videoyu kapatalım mı?
Kapatalım. Tabii.
Arkadaşlar sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz sana bakkal amca.
Ya ben bakkal amca değilim, anlamadın mı?
Tamam tamam. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.